Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Şimdi markete geldik. Evet, tek renk challenge yapalım anneciğim dediler. Ben de kırmadım. Şöyle elimde beş yüz lira para var. iki yüz, şöyle dört yüz ve beş yüz lira para var. Şimdi rengi belirlemek için üçü taş kağıt makas yapacaklar.
Taş kağıt
Kim kazanırsa, kimin, evet önce renklerini seçeceğiz.
İlk renklerimi söyleyeceğiz ama.
Kim kazanırsa onun.
Mavi mavi mavi.
Ha, tamam, sen mavi seçtin. Melinda senin rengin ne?
Ben yeşil. Ya attım vallahi arkadaşlar.
Melina senin rengin ne? Sarı. Tamam. Bakalım hanginiz kazanacak taş kağıt makasla. Ama bak sonra itiraz yok.
Hani bir yeri sarı olsa bir şey olur mu?
Hayır, olabilir. Çoğunluk, atıyorum sen yeşili seçtin. Çoğunluk yeşil olacak. Anlaştık mı Artun? Tamam. Onun rengi çıktı, bunun rengi çıktı diye bak oyun bozanlık yok. Tamam mı Artun?
Hadi tamam.
Hadi anne hadi.
Hadi bakalım. bir, iki, üç başla. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Artun elendi.
Ah, kusura bakma anneciğim. Yapacak bir şey yok.
Üzüm.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ne oldu şimdi?
Evet, ikiniz arasında.
O ilen öğrendi ne oldu?
Evet. Evet, o elendi.
Aa, ikimiz de renkleri.
Şimdi ikiniz arasında. Şimdi kim kazanırsa.
Bu senin yakın renk.
Hadi bakalım. bir, iki, üç, taş, kağıt, makas.
Hayır anne, hayır.
Bu sayılmıyor, bu sayılmıyor. Evet, ben ya, şey yaptım. Bu sayılmıyor, evet. bir, iki, üç, taş, kağıt, makas.
Ama anne bu da sayılmasın o zaman bana ne?
<laughs> Ama tamam bak bu son. Tamam, biraz öncekinde bu son. Ama biraz öncekinde o olmuştu.
Ya anne sarı
Bak son kez, evet son kez, son kez. Hadi bak son kez çabuk. bir, iki, üç, bak bu son kez.
kazanırsan sarı benim mi?
Evet senin ama şimdi değil, hayır bak.
Allah'ım ne olur.
Bak bu son kez.
Herkes sarı alacak.
Bak şimdi çıkan, bak işte Melina şimdi çıkan ikiniz de itiraz etmiyorsunuz. Bak hakem de Artun, tamam mı? Hadi bakalım.
Bakayım.
Hadi başlıyoruz. bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Of.
Ta, hadi, hadi tamam hadi.
Hadi abla.
Hadi bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Hayır ya.
Doğru al.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Üzülmek yok, tamam mı anneciğim?
Hayır ya şimdi ne oldu?
Tamam. Ay, şimdi sarı renkle beş yüz lira. Bak fiyatına bakalım.
Sarı değil yeşili.
Pardon, yeşil değil mi senin rengin? Yeşil renkle bakacağız. İstediğin şeyi seç. Ama bak üçünüzün sevdiği şeyler olsun, tamam mı? Abur cuburlarda.
Sonra ikimiz taş kağıt makas.
Ha, artık bitti bitti bitti. Şimdi ablan seçti. Ablanınkini yapacağız. Şimdi oradan bir tane anneciğim bir tane şey al.
Hep ben kazanayım ha.
Hadi market arabası al karşıdan.
E ne oldu şimdi?
Şu, ya, onu mu alacaksın?
Ben bunu bunu alırım anne.
Tamam, onu al. Tamam, o olur. Doğru. Çok değil.
E şimdi ne oldu ya?
beş yüz liracık zaten ne olacak ki?
Anlamadım ben.
Alır zaten.
Şimdi herkes yeşil renkte bir tane bir sürü şey alacak.
Evet.
Ama beş yüz lira götürecek.
Evet, yeşil renk. Evet. Üçünüzü seçeceksiniz ama bak sen de
Ben gidiyorum.
Yok.
seçeceksin yeşil.
Tamam.
Fark eden bir şey yok anneciğim. Hadi bakalım. Şimdi ne aldın ilk? İlk bak bak ama senin sevdiğin şeyler de var. Bak önce sırayla gideceğiz. Önce sırayla gideceğiz.
Bu acılı almadım.
Ya.
Artun, Artun acı geliyor.
O da olur ama bak önce sırayla yapalım. Fiyatlarına bakacağız. Dur. Önce ablanın aldığı kaç paraydı anneciğim? Sen buradan mı aldın? Melin Artun seninki burada mıydı?
otuz.
Ha, hmm.
Şu, Melinda sen bunu mu aldın? Gel bakayım.
Bu da galiba.
otuz dört lira.
Ya.
Tamam hadi sayıyoruz sayıyoruz. otuz dört lira. Hadi bakalım matematik.
Ya anne herkes alacak.
Alacak.
Onlar da sepetini alsın.
Tamam ama böyle sırayla gidelim ki.
Hayır anne sırayla gitme. Herkes karışık alsın.
Ama ben fiyatlarını bilmiyorum ki. beş yüz aşmaması lazım.
Anne olsun biz sonra hesaplayacağız işte.
Bu dört T L'ydi falan.
Tamam.
Hayır hayır bence öyle yapalım. Hadi siz de sepet alın madem. Melinda ablanın dediği gibi olsun. Tamam. Hadi sizler de yeşil seçin. Ama bak çok seçmeyin, tamam mı anneciğim? beş yüz liraya geçmeyecek bak. Seçeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Melinda neredesin?
Doldu doldu.
Artun seçtin mi hiç? Bakayım ne aldın?
İki tane şey aldım. Birisi Doritos.
Bundan ablan al, aynısından almış. Sen de mi aynısını aldın?
Anne ben tek bak bunu bulabildim.
Sen ne aldın? Gofret mi aldın?
Evet.
Yeşil bir sürü şey var. Bak bu yeşil.
Hayır ya, ben paralarına bakıyorum.
Bak bu yeşil.
Ben bir tane de şey aldım.
Ne aldın anneciğim?
Anne bak ne aldım.
Kızım şampuan yiyecek değil ki.
Olsun.
Hayır bence çıkar onu. Bak yiyecek bir şey al. Onu biz alırız. Tamam mı?
Ama alacaksınız.
Onu biz alırız.
Sözünü duydunuz arkadaşlar.
Tamam. Onu biz alırız. Neymiş bu şampuan?
Anne bir
Tamam.
Evet.
tane bundan
Saç uzatıyor.
Tamam biz alırız. Sen git bunu şampuan reyonuna tekrar koy.
aldım ben. Ben bir tane koyacağım.
Tamam yiyecek olarak. Evet yiyecek olarak. Ne aldın anneciğim?
Bundan.
Ha, sihirli kutu. Tamam.
Ama kumaş saçları uzatıyormuş.
Sihirli kutu.
Tamam. Zaten senin saçların güzel anneciğim.
Al.
Hadi bakın bakalım. Yeşil, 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 yeşil.
Anne sence ya çok şey
Bak bir sürü var yeşil.
Anne sence bu kadar e, beş yüz lira geçmiş miydi?
Fiyatlarını. Sade seninkiler beş yüz liraya geçmez ama bakalım ablalar ne aldı anneciğim.
Bilmiyorum anne.
Bakalım bakalım.
Anne ne, Nescafe alayım diye e, alayım mı?
Ay onların rengi farklı değil mi? Ne, neler alıyorsun anneciğim?
Arkadaşlar mesela bu Dubai çikolatası. Anne ben Dubai çikolatası alacağım.
Onlar kaç para? Ablan almış, ablan almış üç tane. Ablan üç tane almış. Ablan almış anneciğim.
E dört tane.
Anne hepimiz aldım. Babama da aldım sana.
Üç tane. Üç kişiyiz yani. O hem o Dubai hem bak bunun rengi kahverengi. Tamam mı? Yeşil olacak.
Ben almadım onu.
Akıllım yeşil.
E içi, içinde açtım da.
Hayır olmaz. Dış, dış paketi yeşil olacak.
Tamam.
Melinay sen bulabildin mi bir şeyler anneciğim?
Anne ya göstermiyor. Bu kabul edilir.
Tamam. O da, onun da yeşillik çok şey var.
Ya anne bir şey göstermeyeceğim.
Evet. Tamam. Seninkini sonra bakarız tamam mı? Ha, gördüm işte gördüm. Tamam. Tamam işte. Hadi gel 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 gel.
Ya istemiyorum bakmanı.
Bak bak neler var yeşil yeşil.
Şuradaki şey
Şekerlerden bakabilirsiniz. Um,
Ben de onları gördüm.
Anne ben dört tane aldım.
oo, bayağı almışsın sen evet Artun. Oo, bak hem üç tane almış, ablalarını da düşünmüş.
Evet ne olacak?
İyi yapmışsın.
Ablalarım bana ne?
E, tabii tabii. Bak burada yeşil var mı?
Abla bak bunlar bunları üçümüz yeriz.
Burada yeşil yok. Melinda bak bu da yeşil. Bu da yeşil. Ama aldın gerçi değil mi? Başka ne olabilir? Başka başka.
Sen kaç tane aldın abla?
Çizi istemediler. Yeşilde pek bir şey yok ya. Kırmızı ağırlıklı çok. Kırmızı ağırlıklı. Bak şöyle ama gerçi almıştı galiba gofret değil mi? Melinay. Sen gofret var Melinda. Gofret ister misin?
Anne ben aldım ben aldım.
Hayır sarı, sayılmaz anneciğim. O sarı ağırlıklı. Bak gofretler var burada. Kırmızı çok varmış kırmızı.
Osman bunu almalıyım. Sen istemiştin.
Ne o? Hı, tamam. Kırmızı. Ne o?
Evet.
Anne bunları sen misafirlere koyarsın.
Gofret. Gofret. Sen kendi yiyeceğin şeyleri al anneciğim.
Anne bak.
Misafirleri
Olsun.
Ben bak bunları aldım.
düşünme şimdi. Sen kendi yiyeceğin şey.
Ben tüm evi düşünüyorum şu an.
Bak, evet beş yüz lirayı bulduk mu acaba?
Anne.
Anne bak.
Anne bu sayılır mı yeşil?
Ben sana
Evet doğru, tamam.
Anne biraz yeşil var.
beş yüz lira bulmadım. Anne hepimizin toplamı beş yüz edecek.
Yani tamam hadi sayılır. Evet ikiniz, üçünüzün toplamı beş yüz yapacak evet.
Ya işte
Top, toplamda beş yüz lira param var. Belki yetmiştir, sayalım mı acaba? Hadi gel sayalım.
Anne dur.
Sayalım.
Bu alır alalım.
Hayır anneciğim hayır, bak orada.
Videonun dışında mı alalım?
Bak bu şampuan burada, ne dedim ben sana? Şey reyonuna koy demedim mi? Gel onu koyalım.
Anne.
Nerede bu şey?
Sence benimkisi e,
Kozmetik ürünlerin bölümü. Dur.
Anne orada elli dolar var.
Koyalım.
anneciğim.
Bir saniye geliyorum. Nereden aldı bunu bu? Şuradan aldı herhalde. Şuraya koyalım. Burası da değil. Nerede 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 bunun yeri?
Anne.
Bunun yeri nerede?
Bunların hepsi dört yüz lira.
Ablam biraz gereksiz şey mi?
Bunun yeri nerede anneciğim? Nereden aldın?
Şu.
Şurası mı?
Hani bir tane kalmış.
Tamam şu, şurada. Yanlış koyuyorum tamam. Hı. Tamam arkaya saklayacakmışız sonra alacağımız için. Hı. Hadi bakalım Artun. Hadi gel.
Anne bunların hepsi beş yüz lira olur mu?
Kozmetik ürüne gel. Gel sayacağız, gel bakalım. Gel sayalım.
Anne yukarıda çıkalım.
Anneciğim yukarıda sadece giyim var. Başka yok anneciğim. Yukarıya çıkmaya gerek yok Melinda. Anneciğim. Yukarıda sadece giyim var anneciğim.
Tamam anne çıkayım.
Giyim var. Giyim.
Anne bir tane bitki alalım.
Bitki yok orada. Çiçek var. Başka bir şey yok.
Bak.
Ne aldım?
Hadi sayalım bence. Melinda sayalım gel. Melinda. Önce sayalım.
Para kalır. Anne, anne yukarıda sayalım. Yukarıda.
Ama ben onların fiyatlarını nereden biliyorum kızım?
Baba neden aldın?
Melinda ben onların fiyatlarını biliyor muyum? Ben nasıl yukarıda sayacağım? Gel sayacağız burada gel. Hadi sayalım, ona göre kasaya gideceğiz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Anne ben bakayım.
Heh, şimdi tamam dört buçuk.
Anne bak bu dört buçuk T L. Buraya koydum bunu.
Tamam.
Çizi gel bak şuradan al.
O çiz ay burada burada reyonda var mı? Bir daha gel git yapmayalım. O aldıklarından var mı? Melinda sen bu reyondan aldın mı başka?
Evet ben hepsini neredeyse buraya aldım.
Nereden? Hadi söyle bakalım fiyatlarını.
Almadım.
Ha, bun, burada bunlar kaç liraymış?
Anne ya diğerlerinin hepsi burada.
Hayır.
Aa, anne bunlar hangisi?
Nerede o? Ne onun markası? Taco mu?
Anne.
Koço.
Nerede, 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 nerede?
Reklam değildir. Heh.
Nerede?
Anne.
Anne dur dur. Portakal alalım.
Anne bak bu sekiz T L.
Tamam bir dakika bakalım. sekiz mi? sekiz, on, iki, dört daha kaç yaptı? on iki buçuk.
Anne üç buçuk liraymış.
Üç buçuk. E, üç tane aldığına göre e, kaç
Oha.
Anne.
yapıyor? On buçuk mu yapıyor kız?
On buçuk ediyor.
On buçuk yapıyor. Tamam on buçuk.
Anne.
E, bir dakika önce Melina'nın kısmına kaçtı ya o bakayım.
Şu lice. Şu lice şurada. Benimkilerin hepsi burada.
Bir dakika. Şimdi Melina'nınkine baktık. Melina'nınki on yedi buçuk tuttu. Anneciğim senin Artun. Sen şimdi o cipsini koydun geriye değil mi? Şunu koydun.
Aa, bu on yedi buçuk tutmadı.
Hı hı.
Bu kaç paraydı? Bu, bunun aynısını ablan aldı Artun. Bununla bence bırakalım tamam mı? Reyonuna bırak bunu.
Hı hı.
Ama aynısından aldık.
Hayır anne ben ilk aldım.
Evet, Melina'nınkileri topladık. Melina şimdi bir tane daha bir şey daha koydu. Melina'nınkisi şu an yirmi üç lira oldu. Artun sen bir de bir tane cips koymuşum. Bu cips de otuz dört lira. yirmi üç üzerine otuz dört ekle. yirmi yedi. yirmi yedi.
yirmi yedinin üstüne <laughs> kaç?
yirmi yedi, yirmi daha koy. otuz daha koy. elli yedi.
yirmi yedinin üstüne otuz mu koyacağız?
Ha, elli, elli yedi yapıyor.
elli, elli yedi.
Bu kaç para Artun? Bu kaç para?
Gel.
yirmi lira falandı.
Git bak.
Anne gel.
Ha, nereden aldın? Hadi gel bakalım.
Anne, anne.
Bir dakika.
Buradan on yedi.
on yedi. Kaçtaydık? Ee, elli yedi idi.
Anne.
Bir dakika anneciğim. elli yedi, altmış dört, yetmiş dört lira yaptı.
Anne. Anne bir şey diyeceğim.
Hı.
En en ucuzları benim.
Tamam.
Çünkü ben baktım paralarına.
Tamam. Tamam. Şimdi altmış dört yaptı.
Ama onlar
Melinda. Şimdi kaç demiştim ben? yetmiş.
elli yedide kalmıştı.
Yok, elli yedinin üzerine şey de koyduk.
Herkes parasını hesaplasın.
yetmiş.
Sen yetmiş dört, sen kaçsın?
yetmiş dört, ha, yetmiş dörttü.
yirmi üç.
Bu kaç para anneciğim? yetmiş dörttü.
yüz sekiz sanırım.
yetmiş dördün üzerine sekiz daha koy Melinda. Aşağı yukarı bir çıksa yine iyi. yetmiş dört, yüz yetmiş dört, <laughs> yüz yetmiş dört, kaç oluyor?
Ana o kadar mı?
yüz yetmiş sekiz, yüz, yüz yetmiş sekiz, yüz seksen diyelim biz, tamam mı? yüz seksen diyelim.
Hmm.
Başka? yüz seksen diyelim.
Anne neden benim telefonum?
Dur, alacağım onu. Bu, bundan aynısı vardı. yüz seksen, yüz, e, iki yüz, iki yüz on dört diyelim.
yüz sekiz, otuz dört, otuz dört bu. Diyelim arkadaşlar.
Bu kaçtı? Ee, bakayım.
Orada bakayım. Anne sen bak.
Dur, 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 dur.
yirmi lira.
yirmi lira. Tamam. Kaçtı Melinda?
Bir şey diyeceğim.
Biz zaten bunların hepsi beş yüzü tutmayacak. Hepsini alalım mı? Tutturamayacağız ya. Dur bakayım, tekrar sayalım. Evet arkadaşlar, biz işin içinden çıkamadık. beş yüz lirayı tamamlamak için şöyle ekstralar koyduk. Bunları hesapladık. Şöyle.
dört yüz doksan kaç tuttu?
Evet. Hepsini koyduk. Şu an toplamda hayır dört yüz seksen beş lira tuttu.
dört yüz doksan beş.
E beş yüz liraya da yakın yani, bir on beş liramız kaldı. E, şöyle de bunu da koyalım. Tamam. Şu an.
Anne bence şunu alalım. Arkadaşlar kabul edin.
Ay o siyah olmaz. Evet. Onu daha sonra normal harçlıklarınızı alırsınız.
Hani şu?
Tamam. Koyduk. Onu mu koyayım? Tamam.
Bence de onu.
Tamam, bunu çıkaralım, onu koyalım. Tamam. Şuradaydı bunun yeri. on dört. Tam tamına oldu. yirmi beş kuruş eksik sadece.
Evet.
Tamam. Anlaştık. Anlaştık değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi kasaya gidiyoruz. Bunları hepsini geçireceğiz. Videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bizlere abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.